Bir yandan da ya İlhan tekrar az önce verdin ama o haritayı ekranlara getirebilir miyiz? Bu metro hattının olduğu bölge, işte binaya yakınlığı vesaire, o alanı bir görelim. Bir de Pınar sen...
Kirişlerde falan sıkıntı yok diyor ama kolon ve kirişlerde.
Evet, oradaki kolon ve kirişlerde yok. Şu anda mesela cadde ekranlarda binanın bulunduğu o Isıkgöl Caddesi de ekran, mavi boyalı yer.
Evet.
Bu arada Pınar sen az önce çok güzel bir şey söyledin. Dedin ki yani ara sokakta olsaydı ulaşım biraz daha zor olabilirdi.
Tabii.
Hatta hafriyat kamyonları bile cadde üzerinde şimdi o çalışmaları yapabiliyor rahatlıkla. Geniş bir alanı var arama kurtarma ekiplerinin de bu anlamda esasında arama kurtarma çalışmaları açısından bir avantaj olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yıkılan bina ve metro çalışması arasındaki mesafede şu anda görünüyor.
Ne kadar acaba? Şimdi tabii haritadan bizim bunu tam metre olarak bilmemiz mümkün değil ama aşırı yakında değil, daha yakın binalarda var baktığında.
Hı hı. Daha yakın binalar da var. Bu arada arkadaşım Sanifi Bayar az önce bir binadaydı. O binanın daha eski bir yapı olduğunu söyledi.
Ha, 8 yıl Yaprak yani ve özellikle şunu da biliyorum, sonuçta Kocaeli Belediyesi bu yani 99 depreminden sonra yapı denetimini çok sıklaştırdı.
Evet. Hı hı.
Yani bunu gayet orada oturan biri olarak biliyorum. Öyle kolay kolay canın istediği betonla canın o geçmişteydi yani.
Hı hı.
O binalar zaten maalesef 99 depreminde mezar oldu insanlara.
Doğru.
Sonrasında yapılan binalar çok sıkı denetimde. Bak özellikle sordum teras katı. Şimdi diyorsun ki tapuda iskanı mesken olarak alınmış.
Hı hı.
Bu ne demek? Yapı denetimine uygun yapılmış olması gerekiyor 8 yıllık bir binanın.
Evet.
Gebze zaten İstanbul'un dibi.
Hı hı.
Hani Yalova, Gebze bunların hepsi hani bu arada da söyleyelim şey de olabilir, şimdi yavaş yavaş çıkacak tabii hikayesi. Belki 29 Ekim için gitmediler de hep sabah da konuştuk. Şimdi bizler Kocaeli'de, İzmit'te yaşayan insanlar böyle Gebze'ydi, Yalova'ydı, ondan sonra Çınarcık, Değirmendere, Gölcük, buralarda yazlık evleri olan insanlarız.
Hı hı.
Yani genelde tatiller olduğu zaman mesela buradaki dairelere gidilirdi. Bu yani bizim İzmitlilerin öyledir şeyi.
Hı hı.
Orada tatil yaparlar veya işte boş zamanlarını değerlendirirler. Sonra okul başladığında tekrar İzmit'teki kendi normal yaşadıkları evlere dönerler mesela.
Evet.
Belki öyle bir hani kullanılan bir şey olabilir.
Hı hı.
Yani o yüzden de bina bu kadar boş olabilir. Çünkü hani 7 katlı bir binada 3 ailenin de yaşaması normal değil.
Ya şöyle deniliyor ki yani binanın sahibi de dahil olmak üzere binada yok. İşte o genel anlamda iki ailenin yaşadığı söyleniyor.
İşte yakında evleri vardır insanların, pek de gitmiyorlardır.
Evet.
Orada duruyordur o ev yani bir şekilde.
Öyle olma ihtimali çok yüksek ki sen o bölgeyi çok iyi bildiğin için sabah da özellikle sana sordum.
Evet. Evet.
Yani burada genel anlamda eğilim nasıldır? Hani ne şekilde insanlar gidip gelir ya da yaşarlar?
Gidip gelirler, sürekli yaşamayabilirler orada yani.
Evet.
Bizim de dediğim gibi hala duruyor Değirmendere'deki ev mesela. Çok şükür hiçbir şey olmadı eve ama bir daha da gitmedik. Yani kiraya verildi falan filan.
Ama bütün çocukluğum git gelle geçti mesela. Belli bir süre kalıyorduk, sonra okullar, mesela okul başlamıştır. O taraftakilerin hepsi daha işte merkez tarafı o çocukların okullarının olduğu yere gelmiştir. Boştur bina yani.
Evet.
İki kişi yaşıyordur, üç kişi yaşıyordur aile olarak.
Bir ailenin de düğün nedeniyle olduğu, yani evde olmadığı başka bir yere gittikleri söyleniyor.
Ya büyük şans.
Büyük tabii ki, evet, ama şimdi bu kalan aile içinde hepimiz nefeslerimizi tuttuk.
Yani yapacak hiçbir şey yok şu an.
Onlardan gelecek bir haberi bekliyoruz ama
Sadece ekiplere kilitlendik.
Pınar 7.30'da meydana geldi. Yani daha doğrusu haber merkezlerine bu haber o dakikalar itibariyle düştü.
Ya 6-7 arası diyelim hadi.
Yani ağırlıklı olarak uykuda olunabilir, tatil günü olması nedeniyle senin de dediğin gibi.
Sabah uykusu. İşte onu diyorum.
Burada tabii ki biz depremde de gördük, hemencecik o binanın esasında bütün verileri, krokisi, işte çizimleri hepsi ellerine geçiyor arama kurtarma ekiplerinin.
Evet.
Senin de söylediğin gibi yatak odalarında olma ihtimalleri oldukça yüksek.
Çok yüksek.